Samir, Samir.
Ne?
Ne oldu? Neden tavır yapıyorsun?
Dinle, seninle konuşacak halde değilim, tamam mı? Kaybedecek zamanım yok benim.
Bekle bekle. Ne oldu? Neden? Ne işin varmış ha? Yoksa meşgul müsün?
Spora gideceğim.
Bu giysiyle mi <laughs> gideceksin yani?
İşte bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum Srishti. Hoşça kal.
Tamam tamam, üzgünüm. Seninle bir daha dalga geçmeyeceğim.
Bırak elimi.
İyi tamam. Ne yaparsan yap aman.
Seninle artık hiç konuşasım gelmiyor. Çünkü çok kabasın Srishti. Hem de inanılmaz derecede.
Ben o kadar kötü biri miyim? Yani beni hiç sevmiyor musun? O kadar mı kötüyüm?
Ah, yine duygu sömürüsü. Yok, benim demek istediğim o değildi aslında. Biraz yaramazsın. Hatta biraz değil, bayağı. Hiç sonunu düşünmeden laflar ediyorsun. Sonra da üzülüyorsun.
Biliyor musun? Bazen seni çok garip buluyorum.
Nasıl yani?
Yani bazen. Ama bazen de çok sevimli buluyorum.
Teşekkür ederim ama ben sevimli değilim, anladın mı beni? Çekiciyim. Şunlara baksana.
Evet ama bunu herkes yapabilir. Bu arada bunları yapmak için ilaçlar kullandığını gayet iyi biliyorum.
Hey, ilaç falan kullanmıyorum. Hepsi doğal, anladın mı? Hepsini kendim yaptım.
Ne kadar kaldırıyorsun? Yarım kilo falan mı? Neymiş, ağırlık kaldırıyormuş. Ay ne kadar da komik.
Ne biliyorsun? Hiç gördün mü?
Öyle mi? Benim gibi bir insanı kaldıramazsın değil mi? Söylesene.
Aman tanrım. Neden bu aptalla tartışıyorum?
Bana yalan söyleyebilirsin. 200 veya 500 kilo bunun hiçbir önemi yok. Ama beni kaldıramazsın. Boşa konuşma yani, tamam mı? Boşuna konuşma. Spor salonuna gidiyorum. Ağırlık kaldırıyorum. Hiç öyle görünmüyorsun ama. Ay! Anneciğim! Ah! Herkes birini bir dakika kaldırabilir canım.
Öyle mi?
Hı hı.
Seni uzun süre taşıyabilirim.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım. Na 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 ba ba ba.
Ne yapıyorsun?
Ben sadece senin gücünü test ediyorum. Maço bir adam olduğunu söylememiş miydin? Ha?
Hadi ya.
Na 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 na. Ah! Ay! Ah! Sen kaybettin ve ben kazandım. Anladın mı?
Samir,
Efendim.
ne yapıyorsun?
Salona gidecektim de.
Bu giysiyle mi? Çalışmayı ne kadar sevdiğini biliyorum. Git ve ayın görünüp görünmediğini kontrol et. Herkes acıktı, hadi.
Tamam.
Çabuk. Bana haber verirsin.
Çok acıttı. Ona bir ders vereceğim. Aptal adam. Ablam nerede? Ufaklık. Onun senden neden aya göz kulak olmanı istediğini biliyor musun acaba?
Al işte yine başladı.
Konuşmak istemiyor musun yoksa? İyi tamam o zaman. Gidiyorum ben de.
Evet, lütfen bir kere dediğini yap ve git lütfen, yalvarırım. Hadi gitsene. Ne bekliyorsun? Git hadi git.
Neden bana kaba davranıyorsun ama ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Yani yakın arkadaş değiliz ama yine de arkadaşız değil mi Samir ha?
Bir dakika, bir dakika. Bir süre önce bana hakaret ediyordun. Birdenbire ne oldu? Şimdi ne yapacaksın peki?
Hayır, hiçbir şey yapmayacağım, korkma. Gerçeği söylemek gerekirse birkaç dakika öncesine kadar senden nefret ediyordum Samir. Ama bilmiyorum, birdenbire şunu fark ettim işte. Sürekli kavga etmek hiç iyi bir şey değil. Sonu kötü biter biliyorsun değil mi? Ayrıca savaşarak bir şey kazanılmaz bence.
<laughs> Bak sana ne diyeceğim. Senden tam çorbacı olur biliyor musun? Çünkü lafı çok iyi karıştırıyorsun. Ne söylemek istiyorsan söyle hadi.
Tamam iyi. Hiç Hum Apke filmini gördün mü ha?
Evet, ne olmuş?
Filmde olanların bizim hayatımızda da olacağını bilmen lazım. Aynısı bize de oluyor Samir. Şu anda tüylerim diken diken oldu.
Acaba kendisinin Madhuri ve benim Salman Han olduğumu falan mı düşünüyor?
Ablam çok yakında gelin olacak. Maalesef ona saygılı davranmak zorundayım. Yakında akraba olacağız. Bu ev ablamın kayınvalidesinin evi olacak. Neden puzzle'larını kontrol ediyorsun acaba?
Salman'a benzediğimi söyledin, Salman Han. Hani o filmdeki Salman Han. Açıkçası senden hoşlanmıyorum. Sana karşı bir ilgim yok. Benim Madhuri'm olamazsın. Üzgünüm.
Aha bir dakika, bir dakika. Seninle ilgilendiğimi kim söyledi acaba?
Unuttun mu?
Ne?
Filmde olanların hayatımızda olacağını söylemiştin.
Aman tanrım. Hepsi benim hatam. Senin çocuk olduğunu unutmuşum birden. Beni anlamaman çok normal. Şirişti, şirişti. Niye bir çocuğa bunu söylüyorsun? Aptalın teki bunu anlayamaz tabii ki.
O zaman ne demek istedin? Neden Hum Apke filminden bahsettin? Söyle.
Bir insan nasıl bu kadar aptal olabilir? Ben Madhuri değilim.
Hey Şirişti, ne yapıyorsun?
Yani Madhuri'nin
Sen de mi buradasın? Ne yapıyorsunuz?
Rişap bana gökyüzüne dikkat etmemi ve ay çıktıktan sonra herkese haber vermemi söyledi. Ben ondan buradayım. Ama siz geldiğinize göre ben artık gidiyorum. Bu kadına dikkat et.
Kritika, kardeşin Samir benden daha büyük bir drama oyuncusu. Aslında bu kadar iyi olmasını beklemezdim.
Gerçekten mi? <laughs> İkiniz de garipsiniz. Srishti. Ay göründü.
Aman tanrım! Ay!
Aman tanrım.
Ay göründü, göründü!
<laughs> Aa, aa.
Ah tanrım! Herkese söylemeliyiz.
Tamam, gel herkese söyleyelim. Gidip herkese haber vereceğim. Özellikle Sherlin'e, çünkü bayağı hastalandı. İçeride görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Kızlar, tabaklarınızı hazır tutun. Gidip herkese söyleyeceğim. Hoşça kal.
Ben kapıdayım. İşte. İçeri geçelim.
Sherlin'in odasına kim girdi? Onu hiç görmemiştim. Acaba kim?
Hediyem nerede? Ben senin için oruç tuttum. Elin boş mu geldin?
Rişap, neredesin? Rişap!
Rişap, sanırım baban seni arıyor. Duymadın mı?
Az önce bu odaya birinin girdiğini gördüm Sherlin.
Hayır, kimse gelmedi. Merak etme, burada hiç kimse yok.
Rişap!
Baban seni arıyor.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.